Bu yönden Katoliklerde hiçbir farkı yok.
Onu anladım.
Onlar da buyur.
Edip hocam onu anladık. 40 senedir konuşuyorsun.
Tamam.
40 senedir konuşuyorsun. Yani bizim de hakkımız yok mu? Birkaç soru sana sormamıza yani izin vermiyor musun?
Buyur sor. Ama ben size önce sorayım.
Biz de birkaç
Ben Edip Hoca'ya bir...
Ben size sorayım. Alaaddin, sana basit bir soru, ifşa eden bir soru soracağım.
Ha, buyurun.
Lütfen hadise göre cevap ver.
Müsaade buyurun. Müsaade buyurun Edip hocam. Müsaade buyurun. Bir soralım.
Peki.
Sıra bizde. Bir soralım.
Sen sor.
Sonra sen istediğini sor. Şimdi bu kadar hakarete rağmen hakaretin işte o müşrik atalar hakaretin işte.
Hakaret değil, gerçek.
Yani şöyle vardır. Kur'an-ı Kerim'in dışında herhangi bir şey kabul etmiyorsun zaten. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin geçmişini görmezden geliyorsun. Onun siretini görmezden geliyorsun. Yani geliyorsun. Yani sanki bu peygamber hiç dünyaya gelmemiş gibi, sanki hiçbir şey yapmamış gibi. Kur'an getirmiş, vahiy ona gelmiş, aktarmış bir postacı gibi, başka da bir görevi yoktu gitti.
Ya Allah öyle diyor.
Yani yapmış.
وَمَا عَلَى الرَّسُولِ اِلَّا الْبَلَاغ.
Evet, tamam.
Allah postacı olduğunu söylüyor. Elçinin, postacının görevi ancak tebliğdir diyor.
Orada şey vardı. Tamam. Anladık onu. Yani orada değiştiriyorsun doğrusu. Yani sana göre bu Kur'an'a iman ettiğim bu Kur'an'a aynen o dediğin yani sapkın insanlar dediğin yani selefleri kastediyorsun. Dört mezhep imamları kastediyorsun. Bütün geçmişlerimizi ayak altına aldın. Bütün alimler hepsi bilmiyor. Sen tek bu Kur'an'dan anlamışsın. Peki ben de sana soruyorum. Sana soruyorum. Burada açık bir şekilde cevap verirsen ben sevinirim. Sen namaz, sen nereye yöneliyorsun? Namaz kılarken nereye yöneliyorsun?
<laughs> Kıbleye yöneliyorum.
Cevap verir misin?
Kıbleye yöneliyorum.
Evet. Oysa sen diyorsun ki Müslümanların taptığı o kıble bir puttur, etrafında dolaşıyor. Niye bunu söylüyorsun? Ha, bunu söyledin.
O zaman dinle.
Peki sen biliyor musun?
Bir soru soruyorsun, cevabını dinle. Bir soruyu söyle.
Peki bu bir.
Sen anlamamışsın.
Bak.
Anlamamışsın demek ki söylediğimi. Ben sana şunu söyleyeyim.
Ama
Şu anda İsa bir put değil mi? Bir ilah değil mi Katolikler için, Protestanlar için? İsa'ya tapınıyorlar.
Bu doğru, doğru.
İsa'yı ilah edinmişler.
tamam.
Bu
Bunu anladık.
Yok yok, bir saniye.
lafı taparlar, taparlar.
Bu benim İsa'yı reddettiğim anlama mı geliyor? Şimdi birisi gidiyor, Kabe bir bina. Onun içinde insanlar toplanıyorlardı. Bu binanın taşlarını öpmediler, möpmediler, etrafında dolanmadılar, üzerine atlamadılar falan filan. Hatta elbise böyle nedir? İpekten bir elbise de üzerine koymamışlardı eskiden. Bir bina.
Bina yapıyorlar insanlar. Beytullah insanlar için bir ev, toplanmaları için bir ev. Niye bina yapıyorlar? Bir saniye. Niye duvar, bir saniye dinle. Niye duvar örüyorlar? Çünkü kum fırtınaları var. Niye üzerine bir dam koyuyorlar? Çünkü yağmur yağıyor. Bir saniye. Çünkü güneş, yo yo yo.
Hocam bu
Bu önemli çünkü çarpıtıyorsun.
kadar tefsirata girmenize gerek yok. Bütün insanlar
Sebebi şu. Ama birileri bu binaya gidip tapınırsa bir insanların döndüğü bir kıble, bir
olacak.